Çocuklar merhaba. Bugün sizlerle 6. sınıflarda çarpanlar ve katlar konusuna başlayacağız. Bu konudan sonra da bölünebilme kurallarına başlamış olacağız. Şimdi öncelikle çarpanlar ve katlar yazalım. Şimdi bir sayının çarpanı demek o sayının böleni demek aslında. Genelde çarpan kelimesi insanın kafasını karıştırıyor ama kafa karıştıracak bir durum yok. Bir sayının çarpanı demek o sayının böleni demek. Mesela bakalım 12 sayısı hangi sayılara bölünebilir? Öncelikle şunu bilmeniz gerekir. Tüm sayılar 1'e ve kendisine tam olarak bölünür. Yani kalansız bölünür. Buna göre 12 sayısı 1'e bölünür. Bir de 12 olan kendisine bölünür. 12 sayısı 2'nin de bir katı olduğu için 2'ye de bölünür, 3'e bölünür, 4'e bölünür. Sayalım. 5'e bölünmez. 5'in bir katı değil. 6'ya bölünür. 6 12'nin yarısı. 7'ye bölünmez, 8'e bölünmez, 9'a, 10'a, 11'e bölünmez. Bir de 12'ye bölünür, kendisine bölünür. Başka bir sayı yazalım. 8 sayısı 1'e bölünür. Her doğal sayı 1'e bölünür. 8 sayısı 2'ye bölünür. 3'e bölünemiyor 8 sayısı. 4'e bölünür. Bir de kendisine bölünür. Şimdi öğretmenim biz bunu yazarken eksik yazıp yazmadığımızı nereden anlayacağız? Hepsini tam mı yazdık? Acaba unuttuğumuz olabilir mi? Bunu sorduğunuzu biliyorum. Şöyle anlayacaksınız eksik yazıp yazmadığınızı. Bir baştan ve bir sondan olan sayıyı çarptığınız zaman bize sayımızın kendisini vermesi gerekir. 1 kere 12, 12. Evet, burada doğru yapmışım. 2 kere 6, 12. Burada da doğru yapmışım. 3 kere 4, 12. Burada da doğru yapmışım. Eşleştirdiğim zaman açıkta sayı kalmadığı için 12'nin çarpanlarını doğru yapmışım. 8'inkilere bakalım. 1 kere 8, 8. 2 kere 4, 8. Burada da doğru yapmışım. Farklı bir sayı yazalım. Mesela 48 sayısının bölenlerini yazalım. Biraz fazla böleni olan sayılar yazmak istiyorum özellikle. 48 sayısı 1'e bölünür, 2'ye bölünür, 3'e bölünür, 4'e bölünür. 5'e bölünmez. 5'in tüm katlarını saydığımız zaman bunların içinde 48 olmadığı için 5'e bölünemez. 6'ya bölünür. Bakın hemen hemen yarıya geldiğinizi hissettiğiniz zaman şunu sormanız gerekir kendinize. 6'yı neyle çarparsam 48 olur? 6'nın hangi katı 48? 8. 4'ün hangi katı 48? 12. 3'ün hangi katı 48? 16.
2'nin 24 ve 1'in 48 katı 48'e eşittir. Şu şekilde eşleştirdiğim zaman yine açıkta sayı kalmadı. 48'in çarpanlarını yani 48'in bölenlerini tam olarak yazmış olduk. Bu bir gökkuşağı yöntemidir. Gökkuşağı yöntemiyle bulabilirsiniz veya şu yöntemi de kullanabilirsiniz. Farklı bir sayı yazalım. Ne yazalım? 30 yazalım. 30'u yazıyorum. Hangi sayıların çarpımı 30? 1 kere 30, 30, 2 kere 15, 3 kere 10, 5 kere 6, 30. Buna göre 30'un bölenleri 1, 2, 3, 5, 6, 10, 15 ve 30'muş. Şimdi şöyle bir şey söyledim deminden beri. Evet, bana şu anda hocam bazılarında açıkta kalıyor diyorsunuz, biliyorum. Evet, bazı sayıların çarpanlarını yani bölenlerini eşleştirdiğim zaman ortada bir sayı açıkta kalıyor. Onunla ilgili iki tane örnek göstermek istiyorum. Bir sayının karesi olan sayılar. Mesela 4'ün karesi nedir? 16. O zaman 16'nın bölenlerini yazalım. Her doğal sayıda olduğu gibi 16 sayısı 1'e bölünür. 16 sayısı 2'ye bölünür. 16 sayısı 3'e bölünemiyor. 4'e bölünür. Şimdi 4 kere 4 16. Ama benim buraya 4'ü ikinciye yazmama gerek yok. 4 kere 4 16. 2 ile neyi çarparsam 16 olur? 8'i. 1 ile neyi çarparsam 16 olur? 16'yı. Gördüğünüz üzere yazdığım zaman 4 açıkta kaldı. 4'ün gittiği bir sayı yok. Neden? 4'ü kendisiyle çarparsam 16 elde ettiğim için 4'ün yanına bir daha 4 yazmama gerek yok. Bu 16 4'ün bir karesi olduğu için açıkta sayı kalabilir. 36'ya bakalım. 36'da 6'nın karesi. Acaba 36'da da açıkta bir sayı kalacak mı? 1'e bölünür, 2'ye bölünür, 3'e bölünür, 4'e bölünür. 6 kere 6 36. 4 ile neyi çarparsam? 4 ile neyi çarparsam 36 olur. 4 kere 9, 3 kere 12, 2 kere 18 ve 1 kere 36'yı çarparsam 36 olur. 6'yı da kendisiyle çarparsam 36 olur. Bu yüzden aynı 6'yı ikinci defa yazmama gerek yok. Böylece 36'nın da çarpanlarında açıkta kalan bir sayımız olmuş olur. Bunların dışında bu nasıl karşımıza çıkabilir? Mesela alanı 12 birim kare olan dikdörtgenler oluşturunuz.
Alanı nasıl bulunuyordu dikdörtgenin? Uzun kenarı ile kısa kenarını çarparak bulunuyordu. Mesela bir dikdörtgen çizelim. Bunun uzun kenarı 12, kısa kenarı 1 santimetre olsun. 12 kere 1, 12. Gerçekten de alanı 12 birim kare olan bir dikdörtgen çizmiş oldum. Farklı bir dikdörtgen çizelim. Uzun kenarı 6, kısa kenarı 2 olsun. 6 kere 2, 12 birim kare. Tekrardan alanı 12 olan bir dikdörtgen çizdim. Ya da daha farklı bir dikdörtgen 4 ve 3'ü kullanalım. 4 kere 3, 12 birim kare. Gördüğünüz üzere çarpımı 12 olan sayıları yazdım. Yani aslında 12 sayısının çarpanlarını, yani bölenlerini yazmış oldum. Çarpanlar konusu bu şekilde. Bir de katlar konusu var. Katlar konusu zaten ilkokuldan beri bildiğiniz bir konu. Ritmik sayma diye öğretiyorum ben öğrencilerime genelde. Katları, bir sayının katlarını bulmak çok basit. Mesela 4'ün katları 4 kere 1, 4, 4 kere 2, 8, 4 kere 3, 12, 4 kere 4, 16. O zaman dörder dörder ritmik sayarsam 4'ün katlarına ulaşmış olurum. Mesela 10 sayısının katlarına bakalım. 10 kere 1, 10, 10 kere 2, 20, 10 kere 3, 30, 10 kere 4, 40, 10 kere 5, 50, 10 kere 6, 60. Ya da 12'nin katlarına bakalım. 12, 24, 36, 48, 60, 72 diye gider. Katlar konusu ilkokuldan beri bildiğimiz ritmik saymanın birebir aynısı. Çarpanlar konusu da aslında bizim çok fazla kullandığımız, kelime olarak alışkın olmadığımız bir konu. Yani çarpan eşittir bölen. Çarpanın bölenleri olduğunu unutmazsanız eğer hiç hata yapmazsınız bu konuda. Bir sonraki konumuzda, bir sonraki videomuzda bölünebilme kurallarından devam edeceğiz. Mutlaka 6. sınıfların bu videoları devamlı olarak sırasıyla izlemeleri gerekiyor. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. İyi çalışmalar diliyorum.